Pek çok e, türü var. Ülkemizde en çok hangilerini görüyoruz? Ee, ülkemizde özellikle erkeklerde birinci sırada akciğer kanseri, prostat kanseri, mesane kanseri e, şeklinde ama kalın bağırsak kanseri de bu aralar rol oynuyor. Kadınlarda da meme kanseri çok fazla olmak üzere uterus yani rahim ve e, rahim ağzı kanseri ve e, tabii ki sigara da arttığı için. Akciğer, Akciğer kanserleri de sırada yerini alıyor. Ee, peki e, bu kadar e, zorlu bir sürece maruz kalmamak için, bunları yaşamamak için e, kime önerilerde bulunduğunuz aslında Doğduğumuz andan itibaren sağlıklı beslenmek, spor yapıyor olmak gibi e, siz bu tanıyı koyduğunuzda nasıl bir tedavi yöntemi izliyorsunuz? neler yapıyorsunuz? Şimdi öncelikle hastanın tümörü, yani tümörü belirledikten sonra bu tümörün sınıflamasını yapmak zorundayız. Hı hı. Tümörü sınıflamak için TNM diye bir sistemimiz var. T tümörü ne? lenf nodunu M metastazı. Hani demin konuştuk ya acaba veya konuşacaksak e, uzak yere yayılıyor mu? Maalesef. Akciğerde olan bir kanser durduğu yerde kalmıyor. Belli bir süre sonra kemiğe yayılabiliyor, beyine yayılabiliyor. metastaz dediğimiz meme e, yine aynı şekilde karaciğere yayılabiliyor, akciğerlere yayılabiliyor, kemiklere yayılabiliyor. Karaciğer şey kalın bağırsaklar karaciğere yayılabiliyor, akciğerlere yayılabiliyor, metastaz yapıyor. İşte bu tümörün boyutu bizim için önemli. T 051 505 santim 2 santim 2, T2 3'ü T2 santimetre 3'ü